Kalmamış. Gidenleri unut artık gönlüm. Sil defterden beyaz bir sayfa kalsın. Umutla doğacak güneşi bekle. Yarın artık yeni bir gün. Derdine derman olacak kimse kalmamış. Hayırsızlarla olan selamı kes. Geçmişe dönme yeter artık. Bugün yeni bir hayata başla. Dilinden sök at tüm vefasızları. Sarılacak dost kalmamış. Selamsız sabahsız olmuş insanlar. Hayrı kalmamış evladın babaya. İnsanlık sizlere ömür zaten. Haydi gönül düş yola. Can diyeceğin kimse kalmamış. Kimse kalmamış.
Yıkılası bomboş yalan dünyada. Ne dost gördüm, ne can gördüm, ne adam gördüm. Diri diri gömdüler beni mezara. Mahkum ettiler beni kör karanlığa. Dost bildim, düşman çıktı, yüreğim darda. Oturup konuşacağım, derdimi anlatacağım, acını paylaşacağım. İnsan kalmamış, adam kalmamış, dostluk kalmamış, kardeş kalmamış. Acını paylaşacağım, insan kalmamış, adam kalmamış, dostluk kalmamış, kardeş kalmamış.
Yaşanacak yer, güvenilecek dost, sırrını verecek canan kalmamış. Dışarıda kalsan soğuktan donarsın, içini ısıtacak tatlı söz kalmamış.
Namuslu geçinenler namussuz olmuş. Yar dediğin hep yalan olmuş. Sevdalar sokaklarda satılır olmuş. Yalan dünyada insanlık kalmamış. Bak hayat gelip geçiyor gönlüm. İnsanlar zengin fakir seçiyor. Para denen illet cebi deliyor. Geriye senden başka kimse kalmamış, kalmamış. Delican kimse kalmamış, kalmamış.
Aldandım, inandım sahte yüzlere. Hani candan sevenlerim, dostlarım nerede? Elbet geçer, cezam biter, iyileşir yaram. Beni sırtımdan vuranlar kapanmaz yara. Bu da benim imtihanım, geçecek zaman. Oturup konuşacağım, derdini anlatacağım, acını paylaşacağım. İnsan kalmamış, adam kalmamış, dostluk kalmamış, kardeş kalmamış. Acını paylaşacağım, insan kalmamış, adam kalmamış, dostluk kalmamış.
Kalmamış be deli gönlüm kalmamış, insan kalmamış. Şiir Deli Fırat, seslendiren Deli Fırat.